Herkese merhaba. Bugün cumartesi. Bugün e, biraz paket servisi yapacağım. Onun dışında da belki saat ondan sonra e, Uber veya Lyft taksi yapacağım. Bakalım ne gibi maceralara atılacağız. Paket servisi için de herhalde bir Uber'i de bir açayım. Belki yolda giderken herhangi bir şey alırız. Gelirse sipariş tabii. Şuradan şuraya gidelim. Tam bu bölgede de e, internet neyse e, kötü signal var. Burada şey yapamıyorum tam. Bağlanmıyor şu olduğum bölgede. Um, onun dışında arkadaşlar e, yaklaşık Uber'i ben e, dört beş yıldır yapıyorum ama e, eskiki gibi değil aslında. Bazı özel günlerde gerçekten e, iyi para kazanılabilir ama onun dışında yani sürekli yapılacak bir iş değil açıkçası. Ama ek gelir olarak böyle zamanın boş olduğunda falan yapabilirsin. Herhangi bir sorusu olan varsa bu konu hakkında yardımcı olabilirim. Bu videoyu yüklediğimde altına lütfen yorumlar yapabilirsiniz. Size <clears throat> ilk Uber sürüşümü anlatacağım. İlk aldığım yolcuyu. Çok kısa bir mesafeydi. Buranın bir kahve markası var işte, şirket adı. Aynı Starbucks gibi Tim Hortons. Uber'i adam istemişti. Gittim şeyden Tim Hortons'ın önüne. Adamı aldım neyse. Hindistanlı bir arkadaş. Elinde de yaklaşık altı tane kahve vardı. Ve arkaya oturdu. Oturduktan sonra ben biraz adamın alkollü olduğunu hissettim. Ee, ona dedim ki şeyleri, kahveleri dedim koltuğun üzerine koyma. Kahveler hep şeyin içindeydi. Bir kağıt konteyner, ne Türkçesini bilmiyorum ama e, onun içine koymuşlardı. Dedim ki koltuğun üzerine koyma. Yok yok dedi, bir şey olmaz dedi. Ya dedim ki hemen dedim şeye, koltuğun arkasındaki yere koy. Zaten bir kişisin, oraya koy dedim. Yok dedi, bir şey olmaz falan filan dedi.
Altı tane kahveydi. <laughs> Neyse, zaten çok kısa bir mesafeden e, gidiyorum. E, sanırım Tim Hortons oradan aldım. Yani yaklaşık belki bir kilometrelik bir mesafeydi yani. Adamı aldım. Aldıktan sonra adam da hastane ziyaretine gelmiş. Herhalde eşinin e, annesi rahatsızmış. Onu getirmişler hastaneye. E, tekrar odasında, yani odaya almışlar. Odaya aldıktan sonra da herhalde kahve mave istemişler. Demek ziyaret edenler vardı. Tabii bir yerde bir köşeden bir dönüş yaptım. Dönerken bütün kahve <laughs> koltuğa dökülmüştü. Allah'tan bu koltuk e, kılıflarını da yeni almıştım. Tabii adam şey yapmaya, ya ben de taksiciyim işte, beni şikayet etmezsen memnun olurum falan filan dedi. İşte çok kötü falan filan değil dedi. Neyse, e, adam adama dedim tamam bir şey şikayet etmeyeceğim dedim. Döküyor kahveyi ve bu da seni zora sokuyor. E, Uber'e hemen şey yaptım. E, fotoğraf gönderdim. İşte app üzerinden yazı yazdım. Yazdıktan sonra da tabii bir adam bana o zaman tabii Uber bana yirmi dolar ödedi. O çok kötü değil, dökülmüştü ama o koltuk kılıfları gerçekten o arada beni kurtardı. Yoksa daha kötü olurdu yani, ne diyeyim sana. Adam belki, benim tahminim Uber ondan biraz daha fazla şey aldı. Benden bana yirmi dolar ödedi ama Uber, yani bilemiyorum, belki elli almıştır, belki, belki kırk almıştır. Ya öyle bir <laughs> ilk sürüşümdü yani, ilk aldığım yolcuydu. İlk aldığım yolcu da <laughs> böyle bir şey olmuştu. Hatta <laughs> kısa bir hikaye daha aklıma geldi. İlk paket servisine başladığımda da bundan yaklaşık beş yıl önce ilk DoorDash'le başlamıştım. İlk siparişi de yine Tim Hortons'tan almıştım. Gittiğimde iki tane paket verdiler. <laughs> Ee, ama şimdi yeni olduğum için şeyi de tam anlayamadım. Yani app, app nasıl çalışıyor? Yani DoorDash nasıl çalışıyor? Ben dedim ki herhalde bir tane müşteri, yani iki, iki müşterinin şeyini almışım. Ee, siparişini almıştım. Ama e, onun farkına varmadım o anda. İlk gittiğim eve de iki paketi de oraya bırakıverdim. <laughs> Bıraktıktan sonra da tabii şimdi ilk siparişi tamamladıktan sonra seni hep ikinci şeye yönlendiriyor.
Ya gidiyorum bakıyorum diyor bu isim kimin diyorum, ikinci bir isim çıktı diyorum. Ondan sonra o paketi, ikinci paketi sipariş yapan kişi aramaya başladı. İşte mesaj yazıyor. Nerede benim paketim? Ya dedim ya bıraktım oraya dedim falan filan. Ondan sonra anladım ki bu dedim ikinci müşteriymiş. Öyle davayı çaktım. Çaktıktan sonra da tabii geri ilk siparişi bıraktığım yere gittim. <laughs> Oraya bıraktıktan sonra tabii şeyi açtım, zili çaldım, adam çıktı. Ya dedim kusura bakma dedim, ben size ikinci paket daha bırakmıştım. O size ait değil dedi. Ama dedi oğlum dedi açtı yedi dedi. Ya dedim ya sana ait olmayan bir şeyi niye hemen açıyorsun dedim. <laughs> Adam da ya işte çocuktu kusura bakma falan filan dedi. Bekle dedi. Çıktı çıkardı beş dolar para verdi. <laughs> Tabii bu şeyi kurtarmıyor. Ee, tahminimce içinde kahvaltılık bir şey vardı. Ne diyeyim sana, poğaça gibi bir şey vardı. Bir de kahve vardı herhalde. O da aslında ikinci siparişi veren kişi de kadın annesine gönderiyormuş. Neyse kadına yazdım. Dedim ya kusura bakma dedim. Bu benim ilk aldığım siparişti dedim. DoorDash'te. Böyle bir hata yaptım dedim. Siparişin ne olduğunu söyle bana dedim. Gidip satın alayım. Onu gidip tekrar teslim edeyim dedim. <laughs> Dedi yok yok teşekkür ederim dedi. Sen iyi bir insansın dedi. Bunu yani bunu senden duyduğum için dedi teşekkür ederim dedi. Dedim ben asıl sana teşekkür ederim. Kusura bakmayın dedim. Yani böyle bir ilk iki siparişte de ilk Uber şeyinde de ve DoorDash'in sipariş dağıtımında da biraz yanlışlar yaptım. Aslında DoorDash'te yanlış yaptım ama ikincisinde öyle bir şey olmadı tabii ki Uber'de. Ya böyle hikayelerim oldu aslında. E, ilerli bir iki video sonra Uber'de daha yaşadığım birkaç video daha var böyle. Onlar biraz daha komik. E, çünkü şeydiler yani alkollülerdi. Alkollü kişiyi alınca biraz daha farklı oluyor. Neyse dur bakalım, bunu da ilerleyen videolarda tekrar anlatırım. Daha uzun tutmak istemiyorum. Böyle kısa kısa bazen araç içinden de video çekmeye çalışacağım. Bakalım. Tekrar görüşmek üzere. Ee, kanalıma da abone olursanız sevinirim. Videoya da beğeni atıp yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.